Sizlere fincanda kek tarifiyle geliyorum. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı şeker. Güzelce çırpıyoruz. Güzelce çırpmış olduğumuz yumurtayla şekerimize 1 çay bardağı süt ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra 2 çay bardağı unumuzu ve 2 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Kabartma tozu ve vanilyayı ekledikten sonra güzelce çırpıyoruz. Kekimizin hamuru hazır olduğuna göre şimdi fincanlarımıza kekimizi koyuyoruz. Ve tamam. Ve fincanlarımızı ılık su koymuş olduğumuz tenceremize diziyoruz. Şu şekilde bakın. Buharlanmaması için üzerine bir bez örtüp kapağını kapatıp ocağa koyuyoruz. Arkadaşlar kekimiz olmuş. Sizce nasıl? Güzel olmuş mu?
Olmuş.
Olmuş mu?
Bana ver.
Vereceğim anneciğim. Evet bakalım. Şimdi fincanımızı ters çevirelim. Oo. <laughs> Çok güzel olmuş ama ya.